Lanet olsun, kim çalmış olabilir ki ya? Merhaba.
Merhaba.
Ya benim eşyalarım çalındı.
Ha,
İhbar edecektim de.
ha, tamam. Ne kadar para çalındı?
Daha doğrusu sandığım çalındı. Yani bütün eşyalarım, bütün param gitti. İçinde altın bilezik falan vardı. Ve tam tamına 2000 milyar kayboldu yani, gitti.
Hiç şaşırmadım. Her gün böyle olaylar oluyor. Tahmin edebiliyor musun kim çaldı?
Yok hayır, şehirde yeniyim de. Adım Emre, soyadım Dolangaç.
Bir dakika ben yazayım. Evet.
Telefon numaram 0505 506 12 24.
Ha, tamam. Bir gelişmeler olursa arayacağım seni.
Tamam. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Acaba arkadaşım ne yapıyor? Hey, burada ne oluyor böyle giyinmişsin?
Al al çabuk, sana zırh falan ayırdım. Bunları giyin. Bugün zorlu bir gün olacak. Al büftek falan vereyim sana.
Yalnız ayakkabı eksik. Kask attım.
Al.
Oh, bana sana geldi.
Evet. Evet. Tamam al. Sana kılıç da vereyim.
Bir dakika ama ayakkabı gelmedi. Kılıç geldi.
Evet. Şimdi bugün büyük gün.
Neden bu hazırlık?
Bugün büyük gün. Vampirlerin köye saldırdığı günlerden biri olacak. O yüzden çabuk.
Kasım ayına mı girdik?
Ne?
Kasım ayına mı girdik? Kasım ayına mı girdik?
Evet.
Niye bana ateş ettin? Her neyse.
Evet. Şimdi bizim paramız olmadığına göre yaylağa göç etmeye gücümüz çatmadı. Ondan dolayı bu ay şehirde kalacağız.
Dayanabilirsek güzel olacak. Her neyse hemen dükkanları soyalım o zaman şehir taşındığına göre.
Evet. Bakkala falan gidip börek falan.
Hayatta kalmanın. Hayatta kalmanın tek yolu. Aa, lanet olsun, açamıyorum. Kapı kilitli.
Bir dakika geliyorum.
Tamam.
Çabuk gel, çabuk gel. Bir vampir gördüm, çabuk gel.
Neredesin?
Odadayım, çabuk.
Lanet olsun, odaya nasıl girmiş olabilir?
Bugün çıkmamalıyız. Vampirler köye saldıracaklar.
Ama akşam saldıracaklar.
Kapıyı falan kilitleyelim.
Bakkala gidip eşyaları çalmamız lazım acele.
Ama şimdiden doğmaya başlıyorlar.
Evet olabilir. Akşam. Akşam olmaya başladı. Hemen dükkanları soymamız lazım. Sen restoranı soy.
Tamam.
Evet, lanet olsun. Şunu kılıcımla kesebilirsem. Ah, açıldı.
Tamam, ben restorana giriyorum.
Oo, çok güzel yemekler buldum.
Evet, ben de. Tamam, ben aldım, çıkıyorum şimdi. Kapıları çıkınca bağlamayı unutma.
Buraya girmesinler. Sağlık ocağında ne bulabilirim acaba?
İğne falan da götür. Lazım olur. Tamam, ben odama çıkıyorum.
Tamam. Telsiz bağlantısı kesildi sanırım. Alo.
Evet.
Tamam. Telsizi sakın bırakma.
Tamam. Geliyor musun?
Evet, bir dakika. Etrafı geziniyorum. Klinikte bulabildiğim sadece birkaç kitap.
Çabuk gel.
Onlar da neler?
Camları ben kırıyorum. Camları kırıyorum.
Şu merdiven.
Bir tane vampir gözüküyor. Öldürüyorum şimdi onu.
Bakalım buralarda ne var? Peki karakoldaki adama ne oldu acaba? O orada bekliyor.
Sen karakola mı gittin yoksa?
Evet, karakoldaki adam bekliyor. Bir dakika, telsizim kesiliyor.
O karakoldaki adam her bu ay vampire dönüşüyor. Onun yanına gitme sakın.
Evet, kapıda bekliyordu beni.
Tamam, seni koruyorum.
Tamam, ben odadayım. Kapıları kilitlemek lazım. Akşam oluyor.
Şurada bir anahtar bulabilsem.
Çabuk gel. Akşam oluyor.
Lanet olsun, her eşyayı alıp gitmişler. Şunu yerinden söktüğüm gibi alırım. Kapıya merdiven düşüyorum. Hatta koltuk. Oldu, yerleşti. Şunu da yerinden sökebilirsem.
Akşam oldu. Çabuk çabuk.
Eve gel.
Çabuk ol.
Hemen koltuk döşeyeceğim. Lanet olsun, neredesin? Koltuğu koymak üzereyim. Fazla tutamıyorum. <clears throat> Orada mısın?
Gel gel.
Tamam.
Bekliyorum seni.
Kapıyı şey yapıyorum, koydum. Odaya çıkıyoruz. Peki şu odalarda ne var? Bakalım. Kapıyı kilidini kırabilirsem oldu. Bu odalar da boş. Herkes eşyasını alıp gitmiş. Ve oldu.
Çabuk gel.
Hadi.
Nerede cam görürsen kırmaya çalış. Lan bir kırabilirsem al.
Ha, bu kapı kolayca açıldı.
Al. Evet, kırıldı.
Neden camları kırıyorsun?
Nişan almaya yer olsun. Yoksa nasıl öldüreceğiz onları? Ama onların bir büyüğü var. İsmi Creeper. Vurunca patlıyor. Sakın ona vurma, tamam mı?
Tamam. Yasak iyi olacak. Sabaha kadar beklememiz lazım. Sabah onlar doğmuyor.
Evet.
Hadi.
Ben biraz uyuyayım. Beni kalkıtırsın, tamam mı?
Tamam, sağ taraf benim. Her neyse, ben de yatsam iyi olacak. İyi geceler dostum.